Günaydın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah YouTube ailem. 2 gündür video atamadım. Bebişimiz hasta oldu. <clears throat> Bugün de cenazemiz var. Görümcemin eşi vefat etti. Bugün de cenazeye gideceğiz. Hastanede yattık, çıktık hastaneden çok şükür. Çocuğum hasta oldu. Şu an sağlık durumu iyi. Görümcemin eşine çok üzüldüm. İyi bir abimizdi. Allah'ım rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hayat böyle arkadaşlar. Çünkü kimi ölecek, kimi doğacak. Yani hayatın şartları, kuralları böyle. Allah'ın dediği olur. Kimi hastalıkla, kimi ölümle böyle pençeleşiyor yani. Hepimizin bir günü var. Kızımız tam da düzelmedi <clears throat> ama yine de eskiye rağmen çok çok iyi. Ben de cenazeye gitmeden bir iki ufak tefek işlerimi yapayım dedim. Çünkü 3 gündür evde yoktuk. Sağ olsun yeğenlerim yaptı işlerimizi, güçlerimizi. Yine evin insanının yaptığı gibi olmuyor arkadaşlarım. Ne yavrum? Ne bebeği? Birilerin orada ya. Şimdi dayıyla markete gideceksin anneannem. Gidecek mi? Gidecek mi markete?
Nereye gidecek?
He? Dayı markete gidecek. Markete gidecek dayı.
Çıkacağım ben. Üstümden çıkacağım. Ben sakın
Evet, ben üstünü giydirip gideceksin balım. Üzerine giydireceğim senin ben. Evet, üzerine giydireceğim senin ben. Hı? Evet. <clears throat> Onu elleme aşkım. Onu elleme.
Şimdi dayına gideceksin.
Ay bebeğim burada.
Makineye her bulaşığı atamıyoruz tabii ki. Tahta kaşıkları elimizde yıkıyoruz ve de plastikleri elimizde yıkıyoruz. Teflonları elimizde yıkıyoruz mecbur. Ne yavrum? Allah'ım kimseyi hasta etmesin. Bir kişi hasta oldu mu evde herkes hasta oluyor. Bir de bebekler çiçek gibi soluyor. Bebeklerin hastalığı daha bir başka. Ne yavrum? Ne yapacaksın? Git al da gel. Odadan al gel. Evet, al gel anneannem. Ama az süreceksin. İnci Mihre'de bir krem sürme hastalığı var. Çokça bir krem sürer ellerine, ayaklarına. Öyle bir yapısı var çiçeğimin.
Ne yavrum? Ne? Ne diyor dayısı o?
Gidelim diyor.
He, gideceksiniz. Tamam, sana pijamalarını giydireyim, git. Dayınla süt alın gelin. Süt alın, kahve de alın oğlum.
Geri kalan para 175 TL.
Tamam olsun. Sen şey yap. İki paket süt al.
Bundan mı?
Hı hı. İnci Mihre'ye.
Altında koyamadı.
Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sizlerle birlikte olmak istedim. Sağlıcakla kalın. Desteklerinizi bekliyorum YouTube ailem. Öpüyorum sizleri. Hoşça kalın, dostça kalın. Şu çöpü de atarsın.